Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Şen, nasılsınız? SketchUpturkiye kanalımızda Twinmotion D beş, Enscape, Lumion ve diğer programlar ve render motorları hakkında, yapay zeka ile üç D görselleştirme hakkında sizlere bilgiler vermeye devam ediyoruz. Twinmotion dersimiz devam ediyor. Bu dersimiz onuncu dersimiz. dokuz derste arkadaşlar Twinmotion arayüzündeki bütün her şeyi görmüş durumdayız. İlerleyen dönemlerde ayarlardaki kısımları da ipuçları olarak sizlere anlatmaya özen gösteriyorum. Hem kaliteli görselleştirme hem gerçekçi görselleştirme, görselleştirmenin mantığı ve diğer önemli konularda size bilgiler vermeye devam ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız bu içeriklerin daha farklı, daha kaliteli olarak geleceğinden emin olabilirsiniz arkadaşlar. Sağ alttaki abone ol butonuna basmanız yeterli. Şimdiki dersimizde iç mekan kısmına geçerek iç mekan dinamiklerinin, iç mekan render'ının nasıl olduğuna bakacağız arkadaşlar. Ben sizler için hızlıca böyle bir model yaptım. Bu modeli Twinmotion'a atarak devam edeceğiz. İç mekanda kaliteli görselleştirme nasıl alınır videolarımızı izleyerek sahnenizi hazırlama konusunda ince detaylara önem verebilirsiniz arkadaşlar. Ben sahneyi hızlı bir şekilde hazırladığım için o detayların bir kısmına uydum, bir kısmına uymadım ama geri kalan kısımları da kaplama ve dokuyla veya ışıkla Twinmotion'da yapmaya çalışacağım. Yalnız buradaki amacımız bizim görselleştirme, yani Twinmotion'un görselleştirme yaparken iç mekandaki aydınlatma mantığını öğrenmek arkadaşlar. Twinmotion'da iki türlü gönderme seçeneğimiz var. Extension kısmından, Datasmith kısmından export diyerek Datasmith'i gönderebiliriz arkadaşlar. Datasmith Twinmotion'un beklentisi senkron olması açısından, yani burada yapmış olduğunuz bir işlemi şuradaki lambayı kaldırdığınızda Twinmotion'da etkili olması bakımından buradaki Datasmith export kısmı sizin için alternatif olacaktır. Veya file'dan save as diyerek dosyayı SketchUp formatında farklı formatta gönderebilirsiniz. Göndermeden önce Windows'dan Model Info, Static kısmından Purge derseniz buradaki dosya içerisindeki ekstra getirmiş olduğunuz komponentleri veya hafızada bekleyen komponentleri siler ve dosyayı temiz bir şekilde Twinmotion'a aktarır arkadaşlar. Bunlar önemli kısımlar. Şimdi Twinmotion'a geçelim. Tabii şöyle bir durum var. Burada önemli olarak Datasmith'te göndermiş olduğunuz bazı modellerde problem olma olasılığı fazla olabiliyor arkadaşlar. Datasmith'te gönderme seçeneğini daha sonra göstereceğim nasıl güncellendiğini. Ben şu an SketchUp dosyası üzerinden gideceğim arkadaşlar. Daha sonra export ederek Twinmotion ipuçları kısmında senkronizasyon nasıl olunur onu göstereceğim. Şimdilik biz alttaki import kısmından şuradaki starting base kısmını kapatıyorum. Artı simgesine bastım. Open kısmıyla Twinmotion eğitim seti kısmına geldim. Yatak kısmından yatak bölümünü aldım arkadaşlar. Aç diyerek buradan import edeceğim. Yalnız import etmeden bakın burada collapse kısmı hiyerarşi kısmında olması gerekiyor. Eğer hiyerarşi kısmında olursa siz parçalara tek tek müdahale edebilirsiniz. Ama burada bakın e, all seçeneği var. Eğer bunu seçerseniz model tek bir seçenekte gelir. Bu da bizim için iyi bir seçenek değil arkadaşlar. Import diyorum.
Alt tarafta axis kısmı vardı. Auto'da görünüyordu. O aslında SketchUp'ta görmüş olduğu bu aksı, yani düzlem nasıl bir düzlemde çizildiğini SketchUp'a, yani Twinmotion'a o şekilde aktaracak arkadaşlar. Aktarma esnasında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz model hazırlanırken kaliteli model kullanımı, kaliteli kaplama kullanımı, tasarım öğeleri önemli. Ben hiçbir tasarıma bağlı kalmadan sadece doğaçlama olarak gidiyorum. Ama siz Pinterest'te bir yatak odası bularak o yatak odasındaki kaplamaları ve dokuları buraya uyarlayabilirsiniz. Çünkü kendiniz çok fazla bilgiye sahip olmadan ee, kaliteli kısma gelmek için çok fazla deneme yapmanız gerekiyor. Bu da sizin öğrenme akışınızı etkiler. Enerjinizi doğru yere harcamanızda fayda var arkadaşlar. O yüzden görselleştirmedeki referans görseller, referans görsel kullanımı çok önemlidir. Bakın şimdi ben modeli buraya attım. Şu an klavyeden üç harfine basarak şu şekilde bıraktım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ben SketchUp'ta model atmadan önce bakın duvarlara, tavana ve diğer yerlere renk atamış durumdayım. Neden renk atadım? Eğer renk atamadan beyaz halde gönderirseniz Twinmotion'da şuradaki zemindeki rengi seçtiğinizde tüm renklerde aynı etkiye sahip olur arkadaşlar. Şimdi biz nasıl kaplama atacağız veya nereden başlayacağız? Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi iki türlü başlayabilirsiniz. Eğer sahnenin yeterince ışık almadığını düşünüyorsanız ışıkla başlayabilirsiniz veya şu an kaplama aşamasından başlayarak devam edebilirsiniz. Ama render kısmında bakın burada real time kısmı ve standart kısmı işaretli. Yani ben burada bilgisayarım kasılmadan her türlü işlemi yapabilirim ve ilerleyebilirim arkadaşlar. Şu an mouse'un sağ tuşuna basıyorum ve klavyeden veya A S D tuşlarıyla geziniyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi Lumen ve Path Trace kısmı var. Biz Lumen'i kullanacağız. Lumen'i neden kullanıyoruz? Lumen en çok en son çıkan render motorlarından bir tanesi arkadaşlar. Bakın Lumen'e bastığımda içeriye bir hesaplama mantığı değişerek içeriye bir durum e, haline geldi. Şuradaki menülerde de import kısmına bir daha tekrar bastığınızda ekran büyür. Mesela medya kısmından fotoğraf almak istediğiniz bastınız, tekrar medyaya bastığınızda bakın büyür. Şimdi ambiyans kısmına geldiğinizde Lumen burada, bakın Lumen işaretli. Karanlık bölgelerimiz var. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bak kameranın döndüğü noktaya göre de işlem değişiyor arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben burada size asıl mantığı göstererek iki ders halinde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu birinci dersimiz. Yatak odası için birinci dersimiz. Lumen'de bakın sahne detayı, ışığın distance uzaklığı ve ışığın hızı, yani update hızı. Bakın şurada dalgalanmalar var, görüyor musunuz? Bu dalgalanmalar aslında içerideki ışığın aslında az olduğunun göstergesi. Şuradaki Visualize kısmına baktığınızda da ışığın aslında nerelere düştüğünü, tam olarak nerelerde yansıma yaptığını görebilirsiniz. Bakın ışık aslında yani şuraya kadar geliyor, şuralarda geliyor ama şu duvarda falan etkisiz, yeterli değil. Bakın bunları artırıyorum arkadaşlar. Şimdi Sahne detayı, ışığın detayı, optimize kısmı full. Yani ekran kartınız eğer güçlüyse full kısmını kullanabilirsiniz. Quality kısmını artırıyorum. Bounce count artırıyorum. Bu bounce count arkadaşlar ışığın içeri girdikten sonra ne kadar sıçrama yapacağını belirliyor. Yani ne kadar bir oranda ne kadar nereye gideceğini belirliyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir kısım aslında. Bu bounce count kısmı ama e, ekran kartınız düşükse eğer bunu sekizden değil de daha düşük değerlerden başlarsınız. Final render'da bunu artırırsınız. Bakın ben şu ana kadar şu shadow'la oynamıyorsunuz. Şu an için oynamaya değer bir, bir olay yok. Ben şu ana kadar sadece modelimi attım. Lumen render motorunu seçtim ve bunları işaretleyerek devam ettim arkadaşlar. Tabi render aldığımda, render alma aşamasında bunlar tamamıyla değişkenlik gösterecek arkadaşlar. Çünkü içerideki ışık miktarını ben artıracağım. Şimdi bir de sahnedeki bakış olayını ayarlamak var. Sahnedeki bakış olayı çok önemli arkadaşlar. Çok çok önemli. Neden önemli? Etkili biçimde sunum yapmak, etkili vurucu bir etki için arkadaşlar sahnenin bakış açısı önemli. Sahnede siz bu sahneyi üç veya dört parçaya bölebilirsiniz. Mesela bir tane sahneyi genel gösteren bir açı. Ekranda gördüğünüz gibi mesela create diyerek mesela buna bir tane bastım. Bir tane açı oluşturmuş oldum. Veya şu kısımdan arkadaşlar, şu kısımdan sahneyi direkt buradan gören bir kısım. Tabii bunları ayarlarken kamera kısmından da ayarlar yapacağız. Şu an kameranın açısı otuz beş ayarlı olduğu için tam anlamıyla göstermiyor bana arka kısmı. Biraz daha geri gelmek istiyorum. Mesela buradan da bir açı oluşturdunuz. Sadece açıların etkisini göstermek istiyorum. Ve aynı zamanda şuradan da bir açı arkadaşlar. Bakın normalde siz bu yatağı gösterirken yatağın zeminini göstermenizde fayda var. Algı olarak, bir derinlik algısı olarak şurada bir açıklık oluşturmak sanatsal bir etki oluşturur arkadaşlar. Şöyle geldim. Çok hafiften geri geldim. Şu sağdaki duvarı göstermek istemiyorum. Şu şekilde ikinci bir, üçüncü bir açı oluşturabilirim arkadaşlar. Bunlar önemli kısımlar. Şimdilik biz sadece bu kısımda modelimizi atarak e, yerleşimimizi yaptık. Bakın imaj bire geçiyorum. İmaj iki, imaj üç. İmaj ikide biraz daha geri gelebilirim. Bunu da kamera sekmesinden arkadaşlar focal length'i biraz daha uzatarak yapabilirim ama tabii uzunlamasına olduğu için derinlik algısı biraz değişir ama şu an için benim için iyi bir değer. Bakın burada e, bunları tabii Bloom, e, Depth of Field, Film Back kısımlarında ilerleyen kısımlarda göreceğiz arkadaşlar. Bu dersimiz bu şekilde. İkinci kısımda aslında H D R tonlaması yaparak devam edeceğiz. Ondan önce emissive light'lar, şuralara spotlight'lar, pencerelere normal ışık ekleyerek içerideki ışık miktarını artırarak işin mantığını öğreneceğiz. İlk dersimiz bu arkadaşlar. Diğer ikinci derste görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmanız bizim için önemli. Abone olduğunuz süreçte daha kaliteli dersleri kanalda bulacaksınız arkadaşlar.